Unutmadım aramızdaki beceriksiz dili. Dünya yordu bizi. Benim de söyleyemediklerim var. Hiç söyleyemeyeceğim onları belki de. Uzun bir yolu geliyoruz seninle, yolu. Geldikçe anlıyorum ki biz bu dünya üzerinde yürüyemiyoruz bile. O büyük ve muazzam zamanda unuttum. Kanatlarım çok oldu üşüyor benim. Bu beyaz ıssızlıkta göğsüme düşüyor. Bu yüzden eğik boynum. Bir kuşun anısı kalmış bende, saklı. Bundan gözlerimdeki kayalık, içimdeki serseri buzullar. Dürtme içimdeki narı. Üstümde beyaz gömlek var.